Sen o kızın babası. Bırak geberteceğim.
Bak.
Zarife Furtuna. Ben...
Döndün.
Döndüm.
Şu hisler mevzusunu konuşalım.
Ver kaynını, al oğlunu.
Yanlış duydun değil mi?
Gayip değil.
Cinlendim herhalde ben.
Belki de. Benim size bir şey demem lazım.
Fadime, sen hiç sevdalık ettin mi?
on ve on birinci bölüm sızıntılarına göre, Asma, Şerif'i yaraladığı için suçunu itiraf etmeye gider ancak Adil son anda müdahale edip onu durdurmaya çalışır. Bu sırada kasabaya yeni gelen savcı Feride, hem Koçari hem de Fortuna ailesinin dengesini bozacak ve geçmişteki gizemli bir ölümün izini sürecektir. Öte yandan Rov ile Safcan'ın kına gecesi yapılacak ancak Rov'un kalbi İlini'den yana olduğu için düğünün bozulacağı söyleniyor. Safcan'ın İlini'ye yaptığı kötülükler ortaya çıkacak ve aralarındaki çatışma büyüyecek. Asma ise Şerif'in tehditleri, İlini'nin gerçeği öğrenmesi ve Adil'le aralarındaki sır yüzünden büyük bir ikileme düşecek. Ayrıca Eysu ile Fatma arasında beklenmedik bir yakınlaşma yaşanacak ve yeni bir aşk hikayesi başlayacak. Sezon sonunda Asma ve Adil'in birleşeceği, ancak bunun çok geç gerçekleşeceği konuşuluyor. Daha fazla sızıntı geldikçe sizlerle paylaşacağım.